Merhaba arkadaşlar. Eğlence Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lol bebek açacağız. Haydi gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, karşımızda bir Lol bebek var. Sürpriz hediye topu Lol bebek diyor arkadaşlar. Haydi gelin açalım. Bakalım bize hangi Lol bebek çıkacak. Evet, bir katman daha açmamızı istiyor ve burada. Niye bu kadar zor açılıyor arkadaşlar? İnanmıyorum arkadaşlar. Şu an gerçekten hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Ben bunu beklemiyordum arkadaşlar. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bu ne? Bu ne? Ve bu ne? Gerçekten şu an çok ama çok şaşkınım. Burada da bir tane bebek var. Ama size gösteremiyorum. Bir tane isimlik çıktı. Deftere yapıştırmak için. Muhtemelen bu kolye ucu bunun. Bunları bari takalım. Ben gerçekten böyle bir şey beklemedim arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm. Aşırı üzgünüm. Takalım bari de boşa gitmesin. Göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Bu çıktı. Netle netle. Evet, bu çıktı. Dediğim gibi iki tane sticker diyelim artık. Çıktı. Ve bir de böyle yuvarlak kartlar çıktı. Bu da aynısı. Aynısı. Muhtemelen eşleşme kartlar arkadaşlar. Ay, bu çok tatlı bebekmiş. Çok şekersin. Bunlar çıktı arkadaşlar. Şu an çok şaşkınım. Ben böyle bir şey beklemiyordum ama ben sürpriz lol bebek almıştım. Bir de bu var. O kadar da sıkı sarmışlar ki.
Ve bir çanta arkadaşlar. <laughs> Şu an gerçekten yani böyle bir şey asla ama asla beklemiyordum. Hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten şu an bir adet çantam var. Şöyle koyayım. Bir adet kolyem var. Çanta tokası var. Artık buna çanta tokası diyebiliriz. Çantalara takılan tokalardan. İsmini hatırlayamıyorum. Bir tane defterimize yapıştırmak için isimlik, isim, soy isim, sınıf, ders ve e, sınıf numarası, öğrenci numarası. Ve bir bebek var ama bu bebeği açsam bari topumuzun üzerinde yapıştıralım arkadaşlar, açalım da topumuzu kapatalım. Şöyle koyayım. Bari hangi bebek varmış onu görmüş oluruz. Bunu açalım. Bu da çok güzel bir bebekmiş. Gerçekten çok şekermiş. Topumuzun üzerine yapıştıracağım ama şöyle en tepesine yapıştırayım bari. İnşallah güzel çıkar. Arkadaşlar çok canım ve çok moralim bozuldu. Çok canım sıkıldı. Ben böyle bir şey beklemiyordum ama ben lol bebek bekliyordum. Alın arkadaşlar, olmadı. Alın. Olmadı. Hayır arkadaşlar, ben böyle bir şey istemiyordum ama. Ben böyle bir şey beklemiyordum ama. Bu kadar arkadaşlar. Bari şunlara bakalım. İki tane. Çok güzel. İki tane de bundan var. Ben bu bebeği çok sevdim. Keşke bu bebek gelseydi bana. Çok şeker saçları var. Çok harika. Aa, bunu da biraz önce görmemiştim ya da dikkatli bakmadım. Bu da çok tatlı. Şöyle koyalım da. Bir de bunlar var. İki tane. İki tane de bu bebekten var. Bakın arkadaşlar. Hiç değilse oyun şeylerimiz oldu. Kartlarımız oldu. Lol bebek. <laughs> Gerçekten ben bunların hiçbirini beklemiyordum arkadaşlar. Şu an hala şoktayım. Kızım buna çok sevinecek ama. Kolyeye, buna ve buna. Hele bu çantaya daha da çok sevinecek.
Neyse arkadaşlar, bir şey söyleyemiyorum. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, Instagram hesabından beni takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten orijinal lol bebek alacağım. Instagram olsun, web sitesi olsun, herhangi bir siteleri bana atarsanız ben de gerçek orijinal lol bebek almak istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.